Okulumuz Dede Korkut Anadolu Lisesi 2007 yılında eğitim ve öğretime başlamıştır. 14 yıldır faaliyetini sürdürmektedir. 2010-2011 eğitim öğretim yılında okulumuz Anadolu Lisesi'ne dönüştürülmüştür. 2007 yılında Pursaklar Dede Korkut Lisesi'ni adını almıştır. 70 öğretmen, 1350 öğrenci, 35 derslik, 2 toplantı salonu, fen laboratuvarı, çok amaçlı salon, kütüphane, spor salonu, resim ve müzik sınıfı bulunmaktadır. Okulumuzda sosyo-kültürel faaliyetler kapsamında kütüphanede öğrenciler boş vakitlerini kitap okuyarak değerlendirebilir, ödevlerini yapabilir, diledikleri kadar zaman geçirebilir. Voleybol, futbol, basketbol ve satranç turnuvalarının düzenlendiği spor salonumuzda dileyen öğrenciler ilgi duydukları spor takımlarına dahil olabilir. Diğer dersler kapsamında da çeşitli sosyal kültürel faaliyetler düzenlenmektedir. E-Twinning projeleri yürütülmektedir.
섬 그래 여긴 섬 서로가 만든 작은 섬 yeah. Forever young <laughs> 영원이란 말은 몰랐어. 작별은 마치 자나부터 같이 그리움과 같이 마주하는 아침 서로가 이 언덕을 지나 거기서 나서 다시.